Herkese selam arkadaşlar. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Mahmut Usta Osmanoğlu Efendi Hazretleri Hakk'a yürümüştü. Biraz önce cenaze namazı kılındı ve oğlu Ahmet Usta Osmanoğlu babasının son arzusunu, isteğini benden sonra yerime kim geçecek sorusuna açıklık getirdi. Böylelikle Hasan Kılıç Hoca Efendi İsmail Ağa cemaatinin yeni lideri, yeni alimi oldu. Şu konuya bir açıklık getirelim ki değerli kardeşlerim, bu tür hususlarda alimler, şeyhler, evliyalar kendilerince birilerini yerine koyamıyorlar arkadaşlar. Bu Rabbimiz tarafından onlara bildiriliyor. Yani bu bir ilahi hikmettir, bir keramettir. Onlara kendilerinden sonra yerini kim devam ettirecek, kim sürdürecek? Rabbimiz tarafından bilgi verilmekte. Babadan oğula değil, Rabbimiz kimi dilerse o makama refakatçi olarak Rabbimizin emrettiği isim geçiyor arkadaşlar. Tabi bunlar keramet, bunlar bu evliyalarımızın sırları. Bu konuya da bir açıklık getirelim. Sosyal medyada baya bir sirkülasyon oldu bununla ilgili. Yani bir makam bırakılmamıştır. Allah katından böyle alimlere, zatlara bildirilir. Yerine kimin refakat edeceği değerli kardeşlerim. İsmail Ağa cemaatinin yeni lideri de Hasan Kılıç Hoca Efendi, Hasan Efendi oldu. Cemaatine inşallah hayırlı olur, ümmete hayırlı olur. Biz son dakika videolarla karşınızda olmaya devam edeceğiz kardeşlerim.